Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz girişimci Serpil Karadağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım, teşekkürler.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, memnuniyetle. 1984 Malatya doğumluyum. Lisans eğitimimi Yıldız Teknik Üniversitesi İktisat Bölümünde tamamladım. Ardından SAP danışmanı, finansallardan sorumlu SAP danışmanı olarak özel bir danışmanlık şirketinde çalışmaya başladım. 5 senelik danışmanlık hayatımdan sonra 2014 yılında Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri'nin Bilgi Teknolojileri Direktörlüğü bölümünde işe girdim. Orada da 7,5 yıllık bir kariyer hayatım var. Eczacıbaşı'nın ilk kurum içi girişimcilik projesi olan ECOMERCEK'i 2021 yılında startup olarak kurarak yoluma şu an ECOMERCEK'te devam ediyorum. Bununla birlikte 2022 yılında Sabancı Üniversitesi ve Columbia Business School ortaklığında Executive MBA eğitimimi tamamladım. Yetmedi. Dedim ki madem girişimci oldum, operasyonel süreçleri, pazarlama süreçleri, marketing süreçlerini öğrendikten sonra bir de girişimci olarak kendimi daha iyi nasıl geliştirebilirim, nasıl hazırlayabilirim? Hem mental dayanıklılık hem fiziksel dayanıklılığımı geliştirmek üzere Girişim Savaşçısı programına başvurdum. Ve 2023 Şubat ayında da Usta Girişim Savaşçısı olarak mezun olduktan sonra yoluma devam ediyorum.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyeriniz var.
Teşekkür ederim.
Çok tebrikler.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Girişimcilik serüvenini dinlemek isteriz. Nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Tabii. 2020 yılında pandemiyle beraber aslında hepimizin yaşadığı kötü bir süreç var. Tüm dünyanın geçirdiği kötü bir süreç var karşımızda. Bu süreçten de önce aslında benim kendimle alakalı farkındalık seviyemin yükseldiği bir dönemdi. Hayatımda evet güzel giden şeyler var ama bir şey eksik. O neydi? Onu aramaya başlamıştım. Bu hikayeyi anlatmayı da çok seviyorum bu arada.
Tabii, lütfen.
Pandemiyle beraber evlere kapandık biliyorsunuz. İşte dışarı çıkamadık, sevdiklerimizi göremedik. Çoğu insan için çok talihsiz dönemler gerçekleşti. Ben o dönemde o dönemi biraz verimli kullanmak adına her gün çalışıyoruz evet ama akşamları hiçbir şey yapamıyoruz, sokağa çıkamıyoruz vesaire. Kitaplara döndüm tekrar ve bir gün Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabıyla karşılaştım. Sabahattin Ali o kitabında o kadar güzel bir söz söylemiş ki şunu söylüyor. İnsan dünyaya sadece yemek, içmek ve koynuna birini alıp yatmak için gelmiş olamazdı. Daha büyük ve insanca bir sebep lazımdı. Bu söz benim için gerçekten benim hayatımdaki dönüm noktalarından bir tanesi. Çünkü ben o an gerçekten anlamıştım. Bende ne eksikti, neyi değiştirmeliydim. Ben çok bilinçli bir tüketici değildim. Kullandığım ürünler, aldığım ürünlerde gerçekten ne sağlığa etkisine ne de çevre etkisine bakmadan, bilmeden tüketiyordum. Pandemi doğana en güzel cevabını aslında bize pandemiyle beraber verdi. Bundan sonraki süreçte dedim ki ben kullandığım her ürünü, aldığım her ürüne daha dikkat edeceğim. Ve buna dikkat ederken de bilinçli tüketici olma yolunda kendimi geliştireceğim.
Yine tam o sıralarda Eczacıbaşı portalde bir soru yayınlandı. Bu soru, hayatımızda 14 kuralla yaşamaya alıştık. Peki 15. kural olsa sizce bu ne olmalı? Benim için cevap çok açık bir şekilde ortadaydı artık, bilinçli tüketim. Derken süreç başladı. Aslında ECOMERCEK yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Kozmetik ve güzellik sektörüyle başladık. Biz ürünleri inceleyelim, hem sağlık hem de çevre etkilerine göre değerlendirelim, puanlayalım ve bugün siz de ben de birer tüketiciyiz. Bu bilinçli tüketim ve satın alma kararımızı bilinçli bir şekilde dönüştürecek yola adım atalım dedik. Dolayısıyla aslında girişimcilik süreci sorulan bir soru, okuduğum bir kitabın birleşmesiyle ve bendeki o dönüşüm süreciyle beraber ortaya çıktı.
Ne güzel. Size ilham verdi, değil mi?
Evet, evet.
Çok tebrikler. Eko Mercek'ten bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz? Hizmetleriniz, çalışmalarınız nelerdir?
Tabii ki ECOMERCEK benim bebeğim tabii. Dediğim gibi biz tamamen bilinçli tüketim üzerine yola çıktık. Biz kullandığımız tüketim ürünlerini, özellikle kozmetik, cilt bakım, kişisel bakım, ev bakım ve temizlik ürünlerini içeriğindeki her bir ham maddeyi, yani bileşene göre inceliyoruz. Mesela bir şampuan kullanıyorsunuz. Arkasına dönüp baktığınızda işte ingredients ya da içindekiler bölümünü görürsünüz. Orada tek tek ham maddeleri görürsünüz. O ham maddelerin her birini hem çevre hem de sağlık açısından inceliyoruz ve bir puan veriyoruz. Puanımız 1 en kötü, 10 en yüksek olmak üzere bir skalada ortaya çıkıyor. Gün sonunda da o şampuanın içinde diyelim 20 tane bileşen var. Bu 20 bileşenin toplam puanından ürünün bir puanı çıkıyor ve aynı zamanda bu ürünleri sağlık açısından değerlendirirken bir de çevreye olan etkilerine de bakıyoruz. Yani ürün ambalajı geri dönüştürülebilir mi? Kargo geri dönüştürülebilir mi? Hayvanlar üzerine test yapıyor mu marka? Ya da çevresel olarak aktivitelerinde sosyal sorumluluk kampanyalarında bulunuyor mu gibi birçok detaya da birlikte bakıyoruz ve tüketicilerin ve markaların aslında dönüşümüne zemin hazırlamış oluyoruz diyelim.
Çok güzel. Peki neden kozmetik ve güzellik sektörünü tercih ettiniz?
Bu aslında benim de en çok kullandığım ürünlerden bir tanesiydi. Benden çıktığımda da yola aslında gördük ki bugün her eve kadın, erkek, çocuk fark etmeksizin her eve istisnasız giren ürünlerden bir tanesi kozmetik ve cilt bakım ürünleri. Dolayısıyla burayı eğer gerçek bir şekilde, iyi bir şekilde inceler ve doğru bilinçlendirmeyi sağlayabilirsek birçok kişiye de ulaşmış olabiliriz ve markaya da ulaşmış olabiliriz. Bir de Türkiye bu açıdan güzel bir ülke. Türkiye'de mesela örnek veriyorum, hayvan testi yapmak yasak. Dolayısıyla Türk ürünleri üreten firmalar zaten güzel ürünler üretiyorlar genel olarak ve Sağlık Bakanlığı tarafından da denetleniyor. Biz de buna yardımcı olalım. Her eve giren ürünleri mercek altına alalım, onları inceleyelim ve insanların satın alma kararlarını bilinçli bir şekilde dönüştürmelerine destek olalım istedik.
Çok güzel.
Peki ECOMERCEK tarafından değerlendirme ve puanlandırma yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi kriterleri kullanıyorsunuz?
Bütünsel bir yaklaşımla bakıyoruz. Bu ne demek? Hem çevre hem de sağlık açısından bakıyoruz. Sağlık açısından baktığımızda 5 başlıkta aslında ana başlıkta topluyoruz. Bunlar neler? Alerji etkisi var mı? Kullanım kısıtı var mı? Kanserojen etkisi var mı? Hormon bozucu, endokrin bozucu etkisi var mı? Ve bir ham madde sentetik olarak mı üretilmiş, doğal yollarla mı elde edilmiş? Bu 5 başlığa bakarak bu 5 başlıktaki değerlendirmeyi yapıyoruz. Çevre boyutuna da geldiğimizde yaklaşık 12 başlıkta bu çevre değerlendirmesini yapıyoruz. Bu biraz önce de söylediğim gibi özellikle hayvanlar üzerine test yapılıyor mu? Ürün vegan bir ürün mü? Ya da işte vegan sertifikasına sahip bir ürün mü? Sosyal sorumluluk çalışmaları var mı markanın? Kargoyu nasıl yolluyor tüketiciye? Geri dönüştürülebilir bir şekilde mi yolluyor yoksa hayır bu şekilde yollamıyor mu? Beraberinde de ambalaj dönüşümü nasıl? Şimdi artık yenilenebilir ve yenilebilir ambalajlara kadar gitti süreç. Dolayısıyla bunlara dikkat ederek toplam 12 baş, işte karbon ölçümü var, su ayak izi ölçümü var.
Hı hı.
Bunlara da bakarak toplam 12 başlıkta hem çevre hem de sağlık açısından incelemelerimizi yapıyoruz.
Ne güzel. Uluslararası standartlarda, değil mi?
Tabii.
Ne kadar güzel.
Orada aslında tam olarak şöyle, uluslararası mevzuatları takip ediyoruz ama Türkiye Kozmetik Yönetmeliği başta olmak üzere uluslararası tüm makaleleri, araştırmaları ve bilimsel verileri takip ediyoruz.
Hı hı.
Bizim için akademik kısmı olayın çok önemli.
Hı hı.
Teşekkür ederim hatırlattığınız için.
Rica ederim.
Çünkü özellikle biz bu değerlendirmeleri yaparken ECOMERCEK ekibinde şu an hali hazırdaki ekip arkadaşlarımız farmakognozi, kozmetik, ecza, kimya, biyomühendis gibi arkadaşlar var ekibimizde. Yüksek lisansı ve doktorası olan kişiler. Biz bununla yetinmedik. Ege Üniversitesi ile de ortak bir çalışma yapıyoruz.
Ne güzel.
Onlar da bu değerlendirmeleri takip ediyorlar ve varsa bir yorumları bize iletiyorlar. Akademik yönü bizim için olayın çok önemli çünkü. Diğer türlü zaten hani ben de çıkıp anlatsam bildiğim kadarıyla anlatacağım. Ama bu doğru bir şey değil, doğru bir yönlendirme olmayacaktı.
Bilim pusula olacak, değil mi?
Aynen bilim, bilim. Bilim bizim için çok önemli.
Tamamen.
Onun ışığındayız.
Çok güzel. Peki ECOMERCEK olarak vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Kısa dönemde baktığınız zaman aslında daha fazla Ekomercek'in tanınması, yani marka bilinirliğini arttırmak istiyoruz. Yakın zamanda hatta böyle bir çalışmamız daha var yine kısa döneme giren. Bir mobil uygulama geliştiriyoruz şu an. Siz de ben de bir tüketici olarak mesela fiziksel olarak mağazadasınız. Mobil uygulama üzerinden hemen bir ürünü okutacaksınız. O ürünün sağlık puanını görerek alışveriş yapacaksınız.
Şahane.
Eğer alternatif ürünler arıyorsanız onu da bakabilirsiniz.
Çok güzel.
Dolayısıyla bu gerçekten herkesin gün sonunda zaten akıllı telefonlar hayatımızda. Bununla beraber neden o bilinçli tüketim yolculuğuna insanların tek tek uzağında olarak destek olmayalım dedik. Mobil uygulamamız geliyor. Uzun vadede ise biz aslında Tüketim yolculuğunda insanların, tüketicilerin bu dönüşümüne elçi olmak üzere yola çıktık. Bununla beraber üretim modellerini de şekillendirmek istiyoruz. Daha uzun vadede tabii şu an kozmetik ve güzellik sektöründen bahsediyoruz ama gıda, tekstil, vitaminler gibi alanlar da var. Dolayısıyla aslında ECOMERCEK bir süre sonra tüm kullandığımız ve etrafımızda olan, bizi bir şekilde etkileyen, çevremizi etkileyen alanlarda hizmet vermeye devam edecek. Amacımız her bireyin sağlıklı ve sürdürülebilir ürünlere ulaşmasını sağlamak.
Ne güzel. Biz de bilinçli bir tüketici olmaya dikkat edeceğiz. Bu uygulama çok güzel gerçekten.
Evet.
Çünkü hiç tahmin etmediğimiz ürünlerde sağlığa zararlı olabilecek bazı içerikler mevcut olabiliyor.
Aynen.
Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Evet, teşekkür ederim.
Fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, biz her bireyin sağlıklı ve sürdürülebilir bir ürüne ulaşması için yola çıktık. Bunu yaparken de bir mottomuz var. Diyoruz ki etikete bak ve bilerek tüket. Bunu söyledikten sonra son cümlenizden hemen bir şey aklıma geldi. Bir araştırma var, onu biz sizinle paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
Böyle bize de çok uygun. University of Berkeley tarafından yapılan bir araştırma, aynı zamanda Chicago University tarafından da yapılmış. Bir kişinin günlük 10 miligram ruj sürerek yılda ortalama 3 ya da 4 kilo ruj yediği ortaya çıkmış. <chuckles> İnanılmaz.
Müthiş. Ama zararlıysa
Dolayısıyla aslında cildimize evet sürdüğümüz ya da işte dudaklarımıza sürdüğümüz her şey bizim bir şekilde iç organlarımıza kadar ulaşabiliyor.
tabii
O yüzden lütfen kullandığınız ürünlerin arkasına bakın, etiketini okuyun.
etkiliyor.
Anlamadığınız noktada biz ECOMERCEK olarak zaten yanınızdayız. Gelin web sitemize, sosyal medyamıza ve yakında mobil uygulamamızı kullanarak bilinçli tüketim yolculuğunuzda bizi yanınızda yoldaş olarak görün diyoruz.
Harika bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz girişimci Serpil Karadağ'dı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.